Herkese selamlar, hoş geldiniz. Huawei P elli Pro şık görünüme ek, mükemmel kamera dizisi ve zoom özelliklerine sahip bir akıllı telefon. Ancak Google ve bazı uygulama sorunları ufaktan devam ediyor. Peki Huawei P elli Pro tüm bunlara rağmen rakiplerine karşı neler sunabiliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçiyorum. Huawei'nin diğer üreticilerin telefonlarıyla rekabet edebilecek cihazlar yapabileceğini kanıtlamasına gerek yok. Şirketin her yıl tasarım, özellikler ve mobil fotoğrafçılık açısından sınırları zorlayan Mate ve P serisi telefonlarıyla bunu defalarca yaptığını zaten gördük. Huawei P elli Pro da bunlardan biri aslında. Amerika Birleşik Devletleri Huawei'nin Google hizmetlerini kullanmasını yasakladığından beri Huawei uygulama geliştiricilerini uygulamalarını kendi uygulama galerisinde yayınlamaya ikna etmek için çalışıyor ve hani buna hala da devam ediyor. Bu anlamda da şirket bir hayli ilerleme kaydetti. Tasarımdan devam edecek olursam Huawei iyi görünümlü ve premium hissi veren telefonları piyasaya sürme konusunda yabancı değil. P elli Pro zarif ve şık görünüyor, ele de iyi oturuyor. Biraz uzun ve yüz doksan beş gram ağırlığında olan P elli Pro ne çok büyük ne de çok ağır bir telefon diyebilirim. Kullanması aslında oldukça zevkli. Son yıllardaki çoğu Huawei amiral gemisi telefonda olduğu gibi ses düğmeleri ve güç düğmesi sağ tarafta bulunurken U S B C bağlantı noktası ve sim tepsisi alt kenarda yer alıyor. Hoparlör üstte ve altta bulunurken parmak izi sensörü ise ekranın altında. Metalik çerçevede yanlardaki kavisli kenarları sarıyor. Ön ve arkada kavisli cam var ama telefon Gorilla Glass kullanmıyor. A B D yaptırımları yüzünden şirket Corning ile çalışamıyor arkadaşlar. Bu yüzden kullanamıyor onu. Burada Huawei ve B Y D tarafından ortaklaşa geliştirilen yüksek alüminyum lityum cam var. Ben birkaç kere cihazı yere düşürdüm ama bir şey olmadı arkadaşlar. Siz yine de yere düşürmeyin ama. I P altmış sekiz ile de cihaz suya karşı dayanıklı. bir buçuk metre derinlikteki suya rahatlıkla sokabilirsiniz. P elli Pro'nun dört farklı rengi mevcut. Siyah, altın, beyaz ve pembe. Tabi bu renkler ülkeye göre değişiyor. Ülkemizde ise siyah ve altın rengi mevcut. Telefonun arkası cilalı parlak bir yüzeye sahip, kaygan görünüyor ve parmak izlerini biraz belli ediyor. Telefonun arkası aynı zamanda ufaktan dışarı çıkıntı yapan iki adet büyük kamera adasına ev sahipliği yapıyor. Huawei'nin deyimiyle Dual Matrix kamera burada kesinlikle göze çarpıyor. Stereo hoparlörlerin sunduğu orta ve tiz sesler iyi. Bas o kadar belirgin değil ancak kick davulların gerçekten var olmasını sağlamaya yetecek kadar var tabii ki de.
P elli Pro'daki ekrana gelirsek altı nokta altı inç boyutunda bin iki yüz yirmi sekize iki bin yedi yüz çözünürlüğünde ve dört yüz elli P P I piksel yoğunluğuna sahip. Burada rakamlara çok takılmayın çünkü telefonun keskin görünen yüksek çözünürlüklü bir ekranı var. Renk üretimi mükemmel ve O L E D ekran film ya da videoları izlemek için gerçekten harika. Huawei ayrıca P kırk Pro'daki doksan hertzlik yenileme hızını burada yüz yirmi hertz'e yükseltti. Bu da kullanıcı arayüzünde veya uygulamalar arasında gezinmeyi süper pürüzsüz hale getiriyor. Pil ömründen tasarruf etmek için yenileme hızını telefonunuzda ne yaptığınıza bağlı olarak ayarlayan dinamik moduna ayarlayabilirsiniz. Bunu yüksek olarak ayarlarsanız, yani modu yüksek yaparsanız daha akıcı görüntüler için çok yönlü bir deneyim elde edebilirsiniz. Gelelim performans konusuna. Şimdi Huawei P elli Pro geçen yılın amiral gemisi telefonlarının çoğunda bulunan Qualcomm Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz Yonga seti tarafından destekleniyor. Ancak burada beş G desteği yok arkadaşlar. Yalnızca L T E dört G bağlantısına sahipsiniz. Bu işlemci çoğu kullanıcı için yeterli olacak sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı eşlik ediyor. Ancak diğer pazarlarda yüz yirmi sekiz ve beş yüz on iki gigabayt sürümleri de mevcut. Hatta burada RAM de on iki gigabayta kadar yükseliyor. Depolama kapasitesini Huawei'nin nano bellek kartıyla da arttırabilirsiniz. Bu kart biçimi microSD kartlar kadar popüler olmasa da nano bellek kartlarının bir nano sim kartla aynı şekil ve boyuta sahip olması Huawei telefonlarının sim tepsisinde ikincil bir sim veya nano bellek kartı kullanmayı kolaylaştırıyor. Diğer tüm amiral gemisi telefonlar gibi Huawei P elli Pro'da sahip olduğu donanımla günlük kullanımda son derece akıcı bir performans sergiliyor. Telefon Geekbench beşte üç bin üç yüz on üç puan aldı ve bu da diğer Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz tabanlı telefonların puanlarına oldukça yakın. beş G'nin olmamasına gelirsek bu aslında Huawei'ye uygulanan kısıtlamalara bağlı. Evet, beş G ülkemizde henüz yok ama burada dört G kullanarak da yaptığım hız testlerinden sağlam hızlar elde ettim. Huawei kendi ekosistemindeki cihazlar arasında bağlantıyı kolaylaştırmada da çok başarılı. Hatta bunun üzerine de epey çalışıyor şirket. Bir Huawei dizüstü bilgisayar, tabletiniz veya işte MateView monitörünüz varsa bu cihazlar Huawei telefonunuza ve birbirleriyle kolayca bağlanabiliyor, iletişim kurabiliyor. Hatta ardından verilerinizi sorunsuzca bu cihazlar arasında paylaşabilirsiniz. Sırada birçok kişinin merak ettiği konu yani kamera var. Huawei P elli Pro dört adet yapay zeka destekli Leica kameraya sahip. Bunlar elli megapiksel geniş, üç buçuk x optik zoom yapabilen altmış dört megapiksel periskop telefoto, on üç megapiksel ultra geniş ve kırk megapiksel monokrom sensörler. Bu donanım göz önüne alındığında P elli Pro'nun çarpıcı görüntüler çekebilmesi şaşırtıcı değil arkadaşlar. Özellikle yaptığım testlerde gündüzleri bu lenslerle nadiren hayal kırıklığına uğradım. Çektiklerim, yani çektiğim kareler genellikle keskin, ayrıntılı ve geniş dinamik aralığa sahipti. Huawei akıllı telefonların geçmişte görüntülerin daha canlı ve çekici görünmesini sağlamak için renkleri arttırdığını biliyoruz. Ancak P elli Pro ile görüntü işleme cilt tonları da dahil renklerin gerçeğe daha yakın görünmesini sağlayacak şekilde geliştirildi. Hatta Fotoğrafı çektikten sonra bilgisayara attığınızda bu farkı gerçekten göreceksiniz. Ayrıca özel A I modu yalnızca canlılığı artırmak yerine karelerde ince ayarlar yapabiliyor aslında. P elli Pro burada birçok çekim seçeneği de sunuyor. Ultra geniş ve makro modu gibi. Ancak şirketin bu modlardaki renk yönetimi üzerine biraz çalışması gerek. Örneğin birinci lense çekilen bir kare ultra geniş lense çekilene göre daha sıcak tonlara sahip. Bu durum geniş lensten periskop telefoto lense geçerken de fark ediliyor. P elli Pro ile yüz x'e kadar zoom da yapabilirsiniz. Çoğunlukla otuz ila elli x yakınlaştırmaya kadar olan görüntüler bir şekilde kullanılabiliyor. Özel monokrom sensör de güzel. Fotoğrafçılığa yeni başlayanlar için bu aslında herhangi bir normal görüntüye siyah beyaz filtre uygulamakla aynı, ancak oldukça etkileyici. Şuna da dikkat edin, P elli Pro'da gündüz fotoğrafçılığı keyifli olsa da bir uyarım olacak. Kameranın enstantane hızı biraz yavaş ve bir fotoğraf çekilmeden önce kendinizi genellikle birkaç saniye beklerken bulabilirsiniz. Çoğu durumda bu çok önemli olmayabilir ama anlık bir şeyler yakalamaya çalışırken çekimi kaçırabilirsiniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Düşük ışıkta fotoğrafçılık söz konusu olduğunda Huawei her zaman ön planda olmuştur hani bu zamana kadar. P elli Pro'nun düşük ışıkta yakaladığı görüntüler de etkileyici ve keskin. Gece modunda şuna dikkat edin. Ultra geniş kamerada bu modu kullandığınızda sonuçlar biraz grenli çıkabiliyor. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Video çekimi söz konusu olduğunda P elli Pro altmış F P S'te dört K'ya kadar video kaydedebiliyor. Hem geniş hem de periskop telefoto lens optik görüntü sabitleme özelliğine sahip. Ancak ultra geniş lens için hani böyle bir destek ne yazık ki yok. Ayrıca ultra geniş lens dört K otuz F P S ile sınırlandırılmış. Hareketleriniz rahatsa, yani böyle çok aksiyon dolu değilse ve kaydın ortasında lensleri değiştirmiyorsanız P elli Pro'daki video deneyimi son derece iyi diyebilirim. Ancak birden fazla lens kullanmak istediğinizde geçişler biraz pürüzlü olabilir arkadaşlar.
Evet, Huawei P elli Pro'nun ön kamera video performansını merak ediyorsanız bu şekilde. Şu an normal açıda. Şöyle bir ultra geniş alayım. Bu ultra geniş. Bu da bir dakika. Şu da bir x zoomlu hali. Görüntü bu şekilde bir x. Bu da sıfır nokta sekiz x normal. Bence gayet iyi. Geliştirmiş Huawei kendini ya video anlamında bayağı iyi olmuş. Ön kamerayla vloglar çekilebilir.
Ön tarafta P elli Pro on üç megapiksel selfie kamerasına sahip. Geniş görüş alanı sayesinde buradaki kalite çoğu durum ve sosyal medya gönderileri için yeterli. Düşük ışıkta gece modundan da yararlanabilirsiniz. Birincil kamerada olduğu gibi selfie kamerası da bir dizi portre modunu destekliyor tabii ki de. Arka plan bulanıklığı efektleri için kenar algılama iyi çalışsa da kamera yüzünüzü biraz güzelleştirme eğiliminde olabilir. Buna da dikkat edin derim. Yazılıma gelirsek şimdi son dönemdeki tüm Huawei telefonlarında olduğu gibi P elli Pro da Android'i çalıştırıyor ancak A B D hükümeti tarafından uygulanan kısıtlamalar nedeniyle Google hizmetleri burada yok. Hani var da indirebiliyorsunuz da çalışmayabiliyor bazıları. Huawei P elli Pro'yu uluslararası pazarda Çin'de kullanılan Harmony O S yerine Emotion U I on iki ile piyasaya sürmeyi seçti. Buradaki deneyim Android'e oldukça benziyor çünkü derinlerde Android sonuçta bu da. Şunu da belirteyim, P elli Pro'nun yazılımı Google'ın mobil hizmetleri çıkartıldığında Android on bire epey benziyor. Google hizmetlerinin ve Play Store'un burada olmaması kullanıcıların hesaba katması gereken bir durum. Google hizmetlerine ne kadar bağımlı olduğunuza bağlı olarak burada küçük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Tabi şu da var, Google hizmetlerini web tarayıcısı aracılığıyla kullanabilir. Cihazın menüsünde sayfaya bir kısa yol ekleyerek çalışmasını sağlayabilirsiniz. Ben mesela YouTube'u o şekilde çalıştırıyorum şu anda. Burada Google uygulamalarının ve servislerinin eksikliğini App Gallery, Petal Search ve diğer araçlarla kapatabilirsiniz tabii ki de. Çünkü şirket uygulama geliştiricilerinin uygulamalarını App Gallery'ye taşımaları için çok çaba sarf etti ve buna da devam ediyor. Mobil bankacılıktan kamu hizmetlerine kadar en popüler uygulamaların çoğu App Gallery'de mevcut. Ancak Instagram ve WhatsApp gibi bazı büyük uygulamalar için destek hala eksik. Yani kendi sitelerine gidip uygulamaları indirmeniz gerekiyor. Ama tabii şu da var ki Huawei bunu yapmanızı da kolaylaştırıyor. A P K ile bunları telefonunuza hemen indirebilirsiniz. Mesela Petal Search'te webdeki uygulamalar için A P K'lar bulmanızı kolaylaştırıyor. Bunlar temel olarak kendi yüklediğiniz uygulama dosyaları arkadaşlar. Petal'e bir uygulamanın adını yazıp üçüncü taraf bir web sitesinden uygulamayı kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi Gmail'e, Google fotoğraflara veya YouTube'a ihtiyacınız varsa tek seçeneğiniz bu hizmetlere web tarayıcısı kullanarak erişmek. Emotion U I on iki ile Huawei kullanıcı arayüzünü güzel görünecek şekilde de parlatmış, geliştirmeler yapmış. Simgeler yeniden tasarlandı ve yazı tipleri iyi görünüyor. Ana ekrandaki büyük klasörler veya bir uygulama simgesine uzun süre basarak widget erişimi gibi arayüz ince ayarları günlük kullanılabilirliğe yardımcı olabilir arkadaşlar. Gelelim pil ömrüne. Şimdi P elli Pro sekiz nokta beş milim kalınlığı göz önüne alındığında biraz küçük olan dört bin üç yüz altmış miliamper pille çalışıyor. Ancak telefon beş G'yi desteklemediği için pil kapasitesi ve dayanıklılığı tam gün orta düzeyde bir kullanım için yeterli diyebilirim. Bu telefonunuzu şarj etmeden önce yaklaşık altı yedi saatlik ekran süresi demek. Sürekli çevrim içi olan, G P S kullanan ve fotoğraf ve video çeken yoğun bir kullanıcıysanız ekran açık kalma süresi altı saatin altına da düşebilir ve gün sonunda yeniden şarj edilmesi gerekebilir cihazın. Neyse ki Huawei pil ömrü sorunlarından kaçınmanız için bir dizi yerleşik şarj özelliğine de sahip. Birincisi ürünle birlikte gelen altmış altı wattlık şarj cihazı. Bu cihazı yaklaşık otuz dakikada yüzde sıfırdan yüzde yetmişe çıkarabiliyor. Bir saatten daha kısa bir sürede de cihazı tam şarj edebilirsiniz yüzde sıfırdan yine. P elli Pro elli watt kablosuz şarj da destekliyor. Çalışırken akıllı telefonunuzu bir kablosuz ped üzerine yerleştirmeye alışkınsanız bu sayede önemli anlarda şarjınızın bitmesi pek olası değil. O halde sonuca bağlayacak olursam Huawei P serisi kameralarıyla ön plana çıkıyor ve P elli Pro'da hiç farklı değil. Birincil kamera günün her saatinde mükemmel çekimler yapabiliyor. Diğer yandan bir Android telefon arıyorsanız ancak Google'ın hiçbir hizmetini kullanmıyorsanız P elli Pro yine satın alabileceğiniz en iyi telefonlardan biri. Huawei cihazlarını ekosisteme entegre etme konusunda da mükemmel bir iş çıkardı. Halihazırda bir Huawei dizüstü bilgisayar, tablet veya monitörünüz varsa P elli Pro onlarla Sorunsuz bir şekilde veri alışverişi yapabiliyor ve ekranlarını paylaşabiliyor. Ekranları paylaşabiliyor. Olumsuz yanları ne derseniz daha önce de bahsettim. Gmail, Google Fotoğraflar, YouTube ve Google Haritalar gibi Google hizmetleri yaşamanız veya işiniz için gerekliyse P elli Pro'da bunları kullanırken zorlanabilirsiniz. Diğer yandan bir sonraki telefonunuzda yeni nesil bağlantı istiyorsanız P elli Pro'da beş G bağlantısı ne yazık ki yok. Kısacası Huawei mükemmel performans sunan ve etkileyici ana kameraya sahip P elli Pro ile hünerlerini göstermeye devam ediyor. Google hizmetlerinin bir telefonda olmaması sizin için bir eksiklik değilse o halde Huawei P elli Pro modeline bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince Huawei P elli Pro modelini sizler için özetlemeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound. Sound.